Merhaba, ben Operatör Doktor Özgür Gülten. Kulak burun boğaz hastalıkları ve baş boyun cerrahisi uzmanıyım. Özel ilgi alanım ise yüz estetik cerrahisi. Yüz estetik cerrahisinde en sık yaptığımız işlem rinoplasti, yani burun estetiği. Bugün size burun estetiği ameliyatlarından bahsedeceğim. Burun estetiği, burnun şekil bozukluğunun düzeltildiği cerrahi bir işlemdir. Burun içerisinde bulunan ve nefes almaya engel olan kıkırdak, kemik eğrilikleri de aynı ameliyatla düzeltilmesi mümkündür. Rinoplasti genelde burnu küçültmek için yapılsa da bazen burnu büyütmek için de yapılmaktadır. Amaç yüz hatlarına uygun, doğal ve nefes alabilen bir burun yapmaktır. Rinoplasti ameliyatlarında genel olarak iki yöntem kullanılmaktadır. Bunlardan ilki kapalı burun ameliyatıdır. Genellikle operasyon sonrasında ameliyat izi kalmasını istemeyen kişilerin talep ettiği bir yöntemdir. Kapalı burun ameliyatında burun cildi kaldırılmadan, yani burun yapıları tam olarak ortaya çıkartılmadan ve destek yapıları bozulmadan işlem yapılmaktadır. Rinoplasti ameliyatlarının büyük kısmı kapalı yöntem ile dışarıdan hiçbir kesi olmadan yapılabilmektedir. Bazı burunlarda ise en uygun estetik ve fonksiyonel sonuçları yakalayabilmek için açık ameliyat tercih etmek gerekmektedir. Bu yöntemle burun içerisine çok daha rahat ulaşabilmekte ve istenilen ameliyat tekniği kolayca uygulanabilmektedir. Bu yöntemin en büyük avantajı burun içindeki şekil bozukluklarının daha iyi anlaşılması ve çözüm yollarının daha kolay uygulanmasıdır. Yaklaşık 6 ayda izi neredeyse belli olmayacak şekilde iyileşmektedir. Rinoplasti operasyonu genellikle 2-3 saat civarında sürmektedir. Genellikle ameliyat sonrası bir gün hastanede yatış gerektirmektedir. Ameliyattan sonraki ilk 24 saat içerisinde hastanın yüzünde şişlik, göz çevresinde hafif morarma, burnunda ve başında ağırlık hissi oluşabilmektedir. Ameliyat sonrası birkaç gün az miktarda burun kanaması ve burun tıkanıklığı görülebilmektedir. Günümüzde gelişen teknoloji ve tıbbi yöntemler sayesinde burun ameliyatları ve sonrasındaki süreç çok çok daha kolay ilerlemektedir. Burun ameliyatı olmadan önce mutlaka işinin uzmanı bir hekime başvurmanızı önerir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.